Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bütün insanlara aklınızı kullanın, fikrinizi kullanın ve ona göre Allah'ın yolunda gidin diyor. Yoksa bir insan namaz kılmadığı zaman aklını kullanamamış olur. Yani her konuda kafamız çalışır. Menfaatimizi, çıkarımızı, efendim faydamıza olan şeyleri biliriz, biliyoruz. Bunun için de mücadele de ediyoruz. Ancak asıl bize lazım olan nedir? Ahiret azığıdır. O da imandır. O da imanı amellerle beslemektir. O da namaz kılmaktır, zekat vermektir, anne babamıza iyi davranmaktır, insanlara iyi davranmak, haklarına riayet etmektir, komşularımızın hukukuna riayet etmektir, cömertlik ehli olmaktır, merhamet ehli olmaktır, kimseye elimizden, dilimizden, davranışlarımızdan zarar vermemektir. Herkese elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışmak, gayret etmektir. Dolayısıyla akıllı olan insan sadece dünyasını değil, ahiretini de düşünen insandır. Akıllı olan insan sadece toprağın üstündeki hayatı değil, o geçici hayatı değil, toprağın altındaki ebedi olan ahiret alemini, cenneti, cehennemi, mahşer alanını hesap gününde düşünen insandır. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'ın birçok yerinde akıl nimetine hatırlatmada bulunuyor. Akıl konusunu özellikle ifade ediyor ki aklını kullanan insanların iman edeceğini, aklını kullanan insanların dinde sebat edeceğini, aklını kullanan insanların peygamberi örnek alacağını, aklını kullanan insanların ahiret azabından korkup da salih amelleri çoğaltacağını Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti kerimesinde bunları bizlere hatırlatıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi aklını, dinini, imanını, İslamlılığını, Peygamber Efendimiz'e bağlılığını artırma yönünde kullanan kullarından eylesin. Rabbimiz aklımızı haramlara, günahlara kullanmaktan korusun, muhafaza eylesin.